Dönüşmeyle yine karşınızdayım. Bugünkü mob dönüşümüz demir golem. Tek eşyamız şunlar. Bir tane koyun eti pişmiş 64 tane, bir tane ölümsüzlük totemi, bir tane büyülü altın elma, bir tane 5 tane demir, bir tane de gül. Çünkü demir golemler öldüğünde bunları bırakıyor. Oo, netherite. Olduğundan fazla hızlı. Ay, tıkandı. Hiç görünmüyor. Benim buradan bir yerden çıkamıyorum. Bakalım burası neresiymiş. Sanırım burada bir yerde giriş yok. Çok güzel bura. Tek blokluk alanlara sığmıyor. Orası güzel. Kazma almamız lazımdı. Buradan geçebilmek için. 3 bloğa da mı sığmıyor? En mantıklısı böyle girmek. Burada dönüştüğümüz hayvanları yazıyor. Mesela burada mantar ineğine dönüşebiliyormuşuz. Diğer alana bu camı kırarak giriyoruz. Eğilerek girebiliyormuşuz. Aa, Wither. Hop. Hop. Hop ne ya? Anlaşılmayan tek bir şey var, o da hop. Bu da sanırım panda bölümü. Panda. Carrot. Bir de ocelot.
Buraya bakmadık. Polar Bear, Snow Golem. Bir de Starry. Starry neydi ya? Neyse ne. Neyse yukarı çıkalım biz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu bölümde tanıtacağız. Diğer bölüm golem videosu çekeceğiz. Bu arada size söylemiş olayım. Şu an eşyalarımız hazır. Tanıtımdan sonra diğer videomuzu izlemeyi unutmayın. Diğer videomuzda golem olacak. Hazırlıklar. Bundan sonra hazırlıklara göre yapacağız videomuzu. Ama nedense golem fazla hızlı. Balık. Balık akvaryumu. Aşağıda da balık akvaryumu var. Buradan yukarı çıkalım. Sizde de böyle bir mod varsa size öğretiyorum. Arkadaşınız ara sıra arkadaşınız çağırdığınızda böyle büyüyüp küçülme sorunu yaşıyorsanız hiç sıkıntı değil. Sizde de oluyordu. Ben öldüğümde bana olmuştu. Mesela bu bölümlere gelirseniz siz çağırmanıza gerek yok. Burada bulunuyor. Burada bayağı kişi var. Wither Skeleton, Hoglin, Magma Block, Zombie Piglin, Ghast. Ghast varmış. Bu videoyu size Ghast olarak tanıtayım. Hayır hayır hayır. Güzel güzel. Acaba golem olarak mı tanıtsam? Evet arkadaşlar, şu an insan olarak devam edeceğiz. Bakalım, burada bayağı şeyler var. Mesela Shulker var. Endermite var. Endermite. Düşünsenize Ender Pearl'leri koyup buradan gidiyorsunuz. Daha iyi. Gördüğünüz şeyleri ben size tanıtacağım. Mesela ilk önce Frog'u tanıtayım size. Şu an Frog oldum.
Tabii bu şey, şu şey elimde tuttuğum var ya şu. Yeşil daireli. Var ya şu. Şimdi yere attım. Bak envanterimi aldım. Bu özelliklerinizi belirliyor. Yani bir slime küpünü bununla böyle basılı tuttuğunuzda şey oluyor arkadaşlar. Onu yiyorsunuz. Ondan sonra Elay var. Vardın. Hoppa. Bunun da bir özelliği var. Hoppa. Bakın şimdi. Diğerleri de bakalım. Bu neymiş? Ne olduğunu anladık. <laughs> Aa, baltalı köylü olduk. Creeper. Creeper gücü. Bak. Burada baltalı köylü saldırabilir. Golem olarak geldiğimizde buraya baltalı köylü saldırmıştı. Silverfish. Silverfish. Skeleton. Bunun yayı yok. Bu sanırım boş. Zombi. Villager zombi. Bu ne be? Bu ne? <laughs> Ay bu çok kötü bir şey. Hiç. Daha iyi. Daha bir şey yok mu? Cat. Cat kötü, bayağı hızlı. Pig. Sheep. Chicken. La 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 lava. Chicken. Oo, şansa bak. Ne? Bu ne için eşek? Eşek böyle değil ki. Siyah eşek. En sevmediğim tilki çalıyor sürekli eşek. Ve bu ne? Tüccar. Lamalar var. Güzel. Laması var.
Buradaki moblara bakalım. Skeleton Horse, Spider, Spiderman, Spiderman. Ama bak demir golem olduk. Goat, Lima, Limo, Wolf, ev sevdiğim, Doge. Buradan tabii ki de inmiyoruz. Köpekten insana geri dönelim. Sanki evrim geçirdim. Yürümeye devam. Burayı tamamen tanıtmış sayılmam bu arada. Ama birazdan videomuz bitecek. Tabii ki de. Hemen size bir yeri daha göstereyim. Bir yeri daha gösterdikten sonra videomuz bitecek. Hızlı gitmek için sizin için bunu ayarladım. Oha, oksanısı açılıyor. Dur, hızlı olmam lazım. Oyalanıyorum. Çık yukarı, çık yukarı. Asıl yer burada başlıyor. Şimdi ne olduk? Görünmez bir şey. Bunlar komutla herhalde. Bu komutla değil ama bu boğulmuş. Ama şu ikisini. Turtle, Axolot. Aa, nadir. Nadir çıktı. Fish. Squidward. <laughs> Parlayan Squidward. Slamon. Ve her zamanki gibi şişen. Şişen zehirli balığımız. Şişen zehirli balık olmak da bizi tehlikeye karşı koruyor. Güzel o. Jetimiz de varmış. Jete nereden biniliyor? Hostes yok mu burada hostes? <laughs> Hoppa, geri geldik buraya.
Güzel bir şey daha tanıtayım mı size? Ne oldu sence? Saldırgan şey. Göstereyim. Ari, şunu ben kontrol altına bir alayım. Phantom. Bat. Yeni Batman artık böyle değil yalnız. Bunu değiştir. Oyunun kurucusu bunu değiştirsin. Yarası haddinden fazla hızlı. Buradakiler dönüşmüştük. Buna bastığımız için çoğuna dönüşemedik. Ve bunlar rastgele yerlere ışınlıyor sanırım. Geri olduğumuz yere geri dönelim. Şimdi buradan dönmüştük. Burası. Burada bunların yapımlarını gösteriyor. Creeper City, bir de şu yuvarlak şey. La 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 va ta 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 vu. <laughs> Gördünüz mü şuradaki kırmızı şey var ya. O. O bu özelliklerimizi çıkarıyor. İşte zombişlerimiz de burada. Chicken Jockey olacaktık. Chicken Jockey olamadık. Yoksa Chicken Jockey olacaktık sizin için arkadaşlar. Ama like atıp abone olursanız deneyeceğim. Sizin için çok kez deneyeceğim. Olursa da sizinle beraber oynayacağız. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Herkes beni izlediği ve dinlediği için çok teşekkür ederim. Herkese hoşça kalın. Değil mi zombiş? Herkese hoşça kalın. Bay bay.